Pandemi dönemi de dahil büyüyen çok nadir sektörlerden biri ne biliyor musunuz? Denizcilik. Bu dünyada
Hmm, evet.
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 denizcilik hiç durmadı. Hiç durmayacak. Türkiye'de büyüyen en önemli sektörlerden biri denizcilik. Yani deniz hukukçuları, deniz iletişimcileri, denizcilikle ilgili meslekler. Bu alanlar her daim iş bulacak alanlar. Deniz Ticaret Odası Başkanı ile çokça yayınlar yaptık. yirmi yıl boyunca adamlar öngörü yapmışlar kağıt üstünde. Bu alanda deniz insanına ihtiyaç var. Dünyada global, bunlar global çalışan oluyor. Tüm dünyada çalışabiliyorlar. Hukuk o kadar çok soruyorsunuz ki hukuka girecek arkadaşlarım denizcilik hukukunda uzmanlaşın, spor hukukunda uzmanlaşın, bilişim hukukunda uzmanlaşın. Avukat, herkes avukat olacak. Uzmanlığı olmayan avukat iş bulamayacak. doksan bin tane e, galiba okuyan var hukukta. Yani bu tür çok öğrencinin mezun olacağı alanlarda uzmanlaşma çok kıymetli olacak.
Evet.
Lütfen denizciliği de unutmayın, olur mu? Gerçekten iş var hocam, yani iş var. Tırım tırım adam arıyorlar. Bir taraftan da da işsiz kitlelerimiz var.
Evet.
Mühendislik alanı mesela makine mühendisleri, gemi inşaat mühendislikleri. Hani o alanları da lütfen düşünün. Herkes bilişim, bilgisayar, yazılım olursa onda da enflasyon olacak. Benim öngörüm öyle.
Evet. Bir, bir süre sonra tabii sonuçları kötü oluyor.
Hı hı.
Biz bunu dönem dönem yani mesleklerde yaşıyoruz. Daha önce de böyle bir şey gündeme gelmişti. seksenli yıllarda devlet özellikle böyle ilk işte yüzlerdeki, üç yüzlerdeki, beş yüzlerdeki çocukları şeye zorluyor. Kimya mühendisi ihtiyacı var ve tıbbın vesairenin önünde.
Hı hı.
Ee, benim de öyle bir yakın akrabamdan yani yıllar sonra tabii sordum. Bizim aklımız yettiği zaman, o tabii yaşça çok çok büyük.
Hı hı.
Abi dedim yani o sen işte yani ilk yüzün içerisinde e, üniversite kazanan bir insan sonradan öğrenince dedim niye kimya okudun ki falan, hani kimya. Dedi ya bizim zamanımızda en iyi meslekti.
Evet.
Yani temel bilim anlamda tabii ki çok saygın bir meslek kimya. Yani çok çok güzel bir alan ama e, o zamanki e, sahadaki karşılığı, kıymeti top, toplumun veya neyse kurumun, sektörün ihtiyacıyla şimdiki farklı.
Evet.
E,
Denizcilik yirmi yıl büyüyecekmiş hocam. Bütün sayılar onu gösteriyor.
evet, Türkiye gibi bir coğrafyada özellikle tabii ki.
Evet.
Tabii ki.
İstihdam oranı artacak. Tarım.
Dolayısıyla bunlar hep göz önünde bulundurulması lazım.
Hiç tarım sormuyorsunuz.
Evet.
Hiç tarım sormuyorsunuz.
Aa, tarım çok önemli gerçekten de. Gerçekten de.
Yani tarım dünyada şu anda pandemi yaşadı.
Hı hı.
Gıda, gıdanın ne kadar hayati olduğunu anladık.
Hı hı. Anladık.
Yani tarımla ilgili şeyleri niye düşünmüyorsunuz?
Temel ihtiyaç bir de. Yani vazgeçemeyeceğim bir şey.
Büyük kurumlar, büyük firmalar tarıma dönmeye başladı.
Evet.
Dönmeye başladı.
Hayvancılığa dönmeye başladı. Adam tekstil firmalarını kapatıyor, tarımcılık yapıyor.
Şey demiş hocam, Amerika'da bir e, bu hani şeyler oluyor ya, e, finans piyasaları kahinler oluyor ya böyle.
Hı hı.
Hani gelecekte şu meslek,
Evet.
Evet, evet.
işte ekonomi vesaire, işte dünyanın gidişi falan ne gibi.
Şöyle olacak, böyle olacak.
E, ne yapalım diye sormuşlar da hangi meslekleri önerirsiniz vesaire diye.
Hı hı.
Vallahi onun demiş bilmiyorum hangi meslekler ne olur ne biter ama demiş ileride demiş kızlar hep çiftçilerle evlenmek isteyecek.
Güzel bir cevap.
Ya tarımla uğraşan insanlarla çünkü e, temel ihtiyaç yani Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisi yani beslenme <laughs> yani o ve nüfusla beraber
Evet. Evet. Yani ziraat mühendisleri, gıda mühendisleri, iyi teknoloji kullanan, teknoloji geliştirebilen bu, bu kişiler önümüzdeki yirmi yıl içinde daha kıymetli hale gelecek.
evet gelecek.
Hani biz biraz size popülerlikten uzaklaştırıp biraz alternatifler söylemek için uğraşıyoruz ki çünkü popüler alanlara sıkışırsanız işsizlik bu şekilde devam edecek.
Evet.
Öyle gözüküyor.
Evet.
Şimdi o kadar mantıklı bir şey ki. Ben biraz önce biraz dikkatlice dinledim.
Hı hı.
Tabii konuştuğunuz konular e, bir anlamda benim ilgi alanımın dışında olan konular. Pilotaja talep çok fazlaydı.
Hı hı.
Ama pandemi nedeniyle şu an geri...
Bir anda
Ama biz şunu çok iyi biliyoruz ki benim bildiğim kadarıyla
hı.
Hı hı.
e, Türkiye'de ve dünyada pilot açığı var idi pandemi öncesinde.
Var hocam var.
E
Tırım
Var, hala da var.
yine var.
tır pilot arıyorlar.
Yine var.
Yani bu pandemi olayı bir çözüme kavuştu, bir şekilde çözüme kavuşacak zaten. E, dolayısıyla pilotluk, e siz altı ay yapmayacaksın bu mesleği, bir seneliğine yapmayacaksın. Sen okula başladığında zaten bitirdiğinde üç sene, beş sene, altı sene geçecek.
Evet.
Sen hesabını yaparken altı sene sonrasının hesabını yapacaksın.
Evet.
Şu an çok popüler olan bir yere yazıyorsun ama herkes onu yazıyor. E beş sene sonra, dört sene sonra mezun olduğunda kalabalık bir kitle mezun
Beraberce
Tabii hocam herkes
olacaksınız.
<laughs> beraberce iş arıyoruz ondan sonra doğru.
avukat olacak, ben size söyleyeyim.
Dolayısıyla
<laughs>
Herkes avukat olacak.
sıcak popülerliği değil de yirmi sene sonraki tablo nedir, on sene sonraki tablo nedir? Onu hesaba katmak lazım diye düşünüyorum.
Evet. Hukukta bu arada biliyorsunuz sınav geldi. Hukuk fakültesi mezunları yeterlilik sınavına girecek öyle artık. Yani her mezunda olamayacak. Onu da dipnot olarak tutayım. Ee,